Bugün size motorla ilgili bilgiler vereceğiz. Abu cimcimeyle.
Merhaba.
<laughs> Şimdi motor soğutma suyumuz hangisi? Aferin.
Burası.
İçinde ne vardı bunun?
Antifriz vardı.
Antifrizli su. Çok güzel. Şimdi motorumuza yağ ilave edeceğiz. Nereden koyuyoruz?
Buradan.
Motor yağımız aynen.
Motor yağımız.
Peki yağ kontrol çubuğu vardı bir tane de.
Burası.
Süpersin. Bir de motor komple hangisi komple?
Bu şekilde.
Çok iyi. Fren hidrolik yağımız nerededir?
Burada.
Çok güzel. Yanındaki akümüz.
Akümü.
Süper. Şurada büyük bir boş kutu var. Şu.
Burayı. Ha, burası mı?
Bu neydi? Hava filtresi.
Filtresi. Evet.
Şurada hemen geldik yanına. Bu nedir? Sigorta kutumuz. Şu mavi olan kapaklı.
Cam silecek su.
Aynen cam suyu da diyebiliyoruz. Silecek suyu da diyebiliyoruz.
Evet.
Şurada da uzunca gösterdiğimiz bu da radyatör peteği diyoruz.
Kapağı. Peteği mi?
Aynen.
Tamam. <laughs>
Tamam. Bunu sormuyorlar ama genelde aklında kalsın.
Tamam.
Tamamdır. Teşekkür ederiz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>